Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan önce iki video çekmiştim. Hemen aşağı bölgelerde. Burası da benim ilk videolarımdan biri. O bölge. Ama ben burada videolarımı anlatırken sizlere daha bilinmeyen gizli toplu mezarlar, gizli girişler, çıkışlardan bahsedeceğim. Halkalarla ilgili. Bunlar dediğim gibi kusursuz nokta atışı. Yeryüzüne yapılan gizli işaretler var buralarda. O yüzden bakın burada bir halka var, görüyor musunuz arkadaşlar? Telefonundan izliyorsanız ekranınızı yan çevirip yaklaştırma payınız var, biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da söylemiş olalım. Bakın görüntü kalitemiz bu arkadaşlar. Şu an size en net bu şekilde gösterebiliyorum. Bakın burada yuvarlak halka var ama taş dizmişler. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, ortada bir tane. Bunu size bundan önceki videolarda anlatmıştım. Bakın bir de çizelim şöyle isterseniz görün diye. Bakın bunlar dediğim gibi her taşın altı mezar ya da altta büyük bir mahzen var, mezar odası. Yüzeyden giriş. Arkadaşlar bunu hemen buradan kaldırıyorum. Bir başka yere geçmek istediğim için. Bakın aynısı mesela burada da var. Çok fazla belli olmuyor ama taşlara baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ortada bir tane. Arkadaşlar bu var olan bir sistem. Bakın gerçek bir sistemden bahsediyorum. Şunu da söylemiş olayım ben size. Bazı videolarımda yurt dışından, yabancı ülkeden yorumlar almıştım. Hani burası bizim yerlerimiz, biz gelip hepsini alacağız ya da buralar bizim nadide yerlerimiz, hiç kimse dokunamaz, hepsi bizde kayıtlı diye. Ben de söylüyorum onlara, kayıtlar sizde, medeniyetler, mallar bizde. O yüzden bakın arkadaşlar, mesela burada bir işaret daha vardı. Onu da size göstermek istiyorum. Yaptıkları gizli işaretlerden çok da güzel beceriyorlar bu işi. Bakın mesela şuradaki. Bakın arkadaşlar bu şu an görüntü kalitesi biraz bozuk ama şuradan biz sizin için deneyebiliriz. Bakın bu gördüğünüz aslında haç işareti arkadaşlar. Bakın haç işareti, kilise bölgesi. Böyle bir yerde zaten kilise, mahzen, manastır olmaması mümkün değil. Şunu görüyorsunuz. Artı eksi yapmışlar, yani yukarıdan aşağı, sağdan sola. Bunlar taş dizimiyle yapıyorlar. Yani bölgeyi uzaktan gelen, bu dili, bu sistemi bilen, kendi medeniyetinde yaşayan insanların gelip de bölgeyi çabuk bulsun diye yapılan bir gizli işaret sistemi. Mesela buralarda kaya mezarları var. Önlerinde taş koyuyorlar. Neden? Arkasının ne işe yaradığını görsünler, bilsinler. O yüzden mesela Buralarda başka yerler de vardı arkadaşlar. Dediğim gibi mesela burada mesela suret var ama mesela yukarıda halka yapmışlar. Neden? Çünkü yüzeyden giriş. Burası rampa. Burası rampa aşağı. O yüzden buralarda birçok yerde var. Mesela az önceki yerimize gelmiş olalım. Bakın halkamız burada. Dediğim gibi şöyle dikkatli bakarsanız zaten anlarsınız. O yüzden ne demek istediğimi iyi dinleyin, beni anlamaya çalışın. Bu sisteme inanmayanlar kaybedecektir. Onu söylemiş olayım ben size. İnanan kazanacaktır. Çünkü bu var olan bir sistem. Böyle bir bölgeniz varsa köyünüzde, çevrenizde deneme yapın. Ondan sonra yorum yaparsınız istediğiniz kadar. Ama dediğim gibi varsa cep telefonunuzda hemen haritanızı açıp yukarıdan bayağı bir yaklaştırın. Görüntü kalitesi de çok önemli. O yüzden bu şekilde taş görürseniz zaten buralarda işaret vardır arkadaşlar. Kesinlikle vardır. Mutlaka vardır. Çünkü bunların ben teyidini kendim yapıyorum. Hatta yeni geldim. Bir bölgeye gittim, hemen teyit yaptım, çıktım geldim. O yüzden böyle konuşurken tereddüt etmiyorum. Dediğim gibi definede kusursuz nokta atışıdır bu. Hepsi mezar. Hepsi güzel yerler. Toplu mezar. Bunu tabii ki devletimizden yardım isteyebilirsiniz. İzin verirler ya da vermezler. Onu devletimiz daha iyi biliyor. Onu da baştan söylemiş olalım. Ama şekil bu arkadaşlar. Dediğim gibi her taraf gizli işaretler, gizli mezarlar. Diğer halkamız burada. Mesela buraların üstleri çoğu mezardır. Giriş çıkıştır. Toplu mezardır. Şu an biçimi bizim kafamızı karıştırabilir. Anlamayan arkadaşların kafasını karıştırabilir. Dediğim gibi hiç de ummadığınız yerden akıllara zarar şekiller bulabilirsiniz. O yüzden bakın mesela burada bir halkamız var arkadaşlar. Bakın burada da artımız var dediğim gibi. Ama çevre tamamen irili kayalarla yapılmış halkalar var. Bakın buralarda var. Bunlar hep buranın taşları zaten. Söküp altını boşaltıp üstüne tekrardan koyuyorlar. O yüzden ben bunu bu şekilde anlatıyorum size. Konuştuğum her şeyin de arkasındayım. Varsa bunu bana ispatla diyebilecek bir insan, ispatlamaya da hazırım. Öyle bir kuşkusu olan, tereddütte kalan, bu nasıl olur, böyle bir şey asla olamaz diyen varsa öyle güzel abi, güzel kardeşlerimiz buyursun gelsin. Ispatlamak nasıl oluyormuş. Yanına da inandığı, güvendiği bilim adamı, uzman, arkeolog, profesör alabilir. Buralarda yüzlerce, binlerce mezar var. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Dediğim gibi köyünüzde, memleketinizde bu tarz yerler varsa Bir değerlendirme yapın. Bakın var mı yok mu? Yuvarlak halkalara dikkat edin dediğim gibi. Mesela bakın yuvarlak halkalara dikkat edin. Buralarda gizli gizli haç işaretleri de oluyor. Farklı işaretler de oluyor. Şöyle tane tane koyulmuş taşlar çoğu mezar arkadaşlar. Bilinçli yapılan. Bazıları dağın içine farklı yerlerden giriş kapısı. Bazıları tamamen mahzen mezar girişleri. O yüzden söylüyorum. Bitkilerle de yapıyorlar bunu. Başka bölgelerde bakın bitkilerle yapıyorlar. Ardıç, kızılcık, kuşburnu, böğürtlen, yabani meyven, dikenli meyve ağaçlarıyla yapıyorlar. Bazıları da gevenle yapıyorlar. Bölgede çok yaşayan uzun ömürlü bitki hangisi ise onu yapıyorlar. Ben çok denk geldim böyle. O yüzden söylüyorum, kusursuz nokta atışı, bunu tekrar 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 söylüyorum. Bu işi yapan arkadaşlar, meraklısı olan arkadaşlar denesinler. Denemekte zarar gelmez. Yeter ki imkanınız olsun. Köyünüzde varsa bu tarz yerleriniz arkadaşlar bir değerlendirin. Dediğim gibi destek vermeyi de abone olmayı da unutmayın. Linkimizi arkadaşlarınıza, eşinize, dostlarınıza paylaşabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bölgemiz bu şekilde. Şu an burayı bu şekilde anlatıyorum size arkadaşlar. Çünkü bölgeyi tanımanız gerekiyor. Gözlerinizi alıştırıp iyice bakmanızı istiyorum aslında. O yüzden bu videomda böyle oldu sizin için. Yani kusura bakmayın. Hakkınızı da helal edin. Taşlara çok dikkatli bakarsanız zaten taşlar bütün girişleri çıkışları teker teker anlatıyorlar. Mağara önlerine taş koyarlar. Mahzen önlerine taş koyarlar. Mezarların, toplu mezarların önüne taş kaya doldururlar. Bütününe bakınca çok fazla taş sayısı vardır. Ama düzgün baktığınız zaman bunların içinde halka var. Saydığınız zaman 5'li, 6'lı, 7'li, 8'li halkalar var. Tabii ki yanlarındaki taşlar kafa karıştırmak için. Onlar da ayrı tek tek mezar olabiliyor. Aslında buralarda da var. Dediğim gibi ben bunları gösteriyorum size. Tamamen gözünüz alışsın diye. Çünkü hiç zorluk çekmeyeceksiniz ileride. Bakın burada yarım daire var. Ortada taş. Burada tam daire var. Ortada taş. Bunu dediğim gibi arkadaşlar şu an kimse inanmıyor ama bayağı bir yorum alıyorum. Bölgelere, köylerinde gidiyorlar, teyit alıyorlar ve bana da bunu söylüyorlar. Yorumları okuyabilirsiniz. Yurt dışından gelen yorumları da okuyabilirsiniz. Bakın ne demek istediğimi o zaman çok iyi anlayacaksınız. Bunlar Türkiye'de Bütün medeniyetlerin yer altına, yer üstüne yapılmış gizli mezar sistemlerinin şifresi bu arkadaşlar. Şifresi çözüldü yani. O yüzden bazen konuşurken söylüyorum, gizemi çözülmüş dağlar ve krallıklar diye. Hiçbir şey gizli kalmayacak. O yüzden taktik bu, yöntem bu. Bunun kaçar payı yok. Kalmadı çünkü. Bakın yine aynı yere geldik mesela. Burada dikkatli bakarsanız benim aslında bir şey söylememe gerek kalmıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımın programımın süresi dolmak üzere. Destek vermeyi ne olur abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.